Adıyaman'da öğretmen evlerinde yapılan taşımalı öğrenci yemek hizmet alımı işinin öğretmen evleri tarafından yapılmayacağını 30 Aralık 2014 tarihinde aldığı kararla yasaklayan Milli Eğitim Bakanlığı'nın kararını ne zaman uygulayacağı merakla bekleniyor. Taşımalı öğrenci yemek hizmet alımlarının öğretmen evleri üzerinden gerçekleştirilemeyeceği 30 Aralık 2014 tarihli Danıştay Denetimleri kararı ile belirleyen Milli Eğitim Bakanlığı Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün kararına rağmen Adıyaman'da halen öğretmen evi üzerinden gerçekleştirilen taşımalı öğrenci yemek hizmetinin ne zaman kurallara uygun olarak öğrencilere ulaştırılacağı merak konusu oldu. Milli Eğitim Bakanlığı Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün 30 Aralık 2014 tarihinde konu ile ilgili aldığı kararda şu açıklamalara yer verildi. Bu meyanda 2013 yılı Sayıştay Denetim Bulgu ve Bilgilerinin yer aldığı ilgi yazı eki raporunun 10. maddesinde belirtilen İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde görevli personel ile taşımalı eğitim kapsamında öğrenim gören öğrencilerin öğle yemeği ihtiyaçlarının ihale yapılmadan öğretmen evi ve akşam sanat okulu müdürlüklerine aktarılması suretiyle karşılandığı hususunda tereddüte düşüldüğü gelen başvurulardan anlaşılmıştır. Uygulamada birliğin sağlanması amacıyla konuya ilişkin Sayıştay Başkanlığı'ndan alınan raporun tam metninde, Öğretmen Evi Müdürlüklerinin 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 3. maddesinin E fıkrası kapsamındaki Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı üretim yapan okullar ve merkezler olarak mütalaa edilmesinin mümkün olmadığına, Öğretmen Evi ve Akşam Sanat Okulu Müdürlüklerinin ise Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı uygulamalı eğitim sonucu üretim yapmak şartıyla ve doğrudan eğitime yönelik çerçevede bizzat üretilen mal ve hizmetlerle ilgili olmak kaydıyla 4734 sayılı kanunun 3. maddesinin E fıkrası kapsamında mütalaa edilmeyeceğine karar verilmiştir. Bu durumda öğretmen evi ve akşam sanat okullarının 4734 sayılı kanunun 3. maddesinin E fıkrası kapsamında değerlendirilmesi için bu okulların eğitim sonucu üretim yapmaları ve gerçekleştirilecek alımın da doğrudan eğitime yönelik çerçevede bizzat üretilen mal ve hizmetlerle ilgili olması gerekmektedir şeklinde ifade edilmektedir. Konunun ilimiz genelinde hizmet veren öğretmen evlerine duyurulması, uygulamada birliğin sağlanması ve anlayışta tenakuz halinin kaldırılarak gerekli hassasiyetin gösterilmesi hususunda gereğin yapılacak denildi. Adıyaman'da yemek işi yapan firmalarda Adıyaman Milli Eğitim Müdürlüğü'nün konu ile ilgili alacağı kararı bekliyor. Öte yandan Anadolu Yemek Sanayicileri Birliği çatısı altında birleşen ve Türkiye genelinde okul yemek hizmeti veren yaklaşık 3000 firma, buna bağlı 150 bin civarında çalışanı olan yemek firmaları yaşanan çarpıklığa ilişkin açıklama yaptı.